Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu benim en yakın arkadaşım Robi. O bir Mbot iki. İlk olarak Mbot ikiyi tanıyalım. Mbot iki nedir? Ee, ne işe yarar? Mbot bir var mı? Şimdi ilk olarak Mbot iki MakeBlock firması tarafından üretilmiş, çocuklara kodlamayı basitleştirmek için tasarlanmış bir robottur. Mbot ikinin farklı çeşidi var mıdır? Vardır. Mbot bir. Tabii o da çok eski, bende yok. Şimdi bu Mbot iki Mbot bire göre daha fazla gelişmiş ve daha fazla özellikleri var. Örneğin mesela ters çevirdiğimizde buradaki e, motorlar çarklı encoder motorlar. Tork üreten motorlar. Bu encoder motorlar işte ne kadar döndüğü, kaç derece döndüğü, kaç santim boyunca ileri gittiğini falan ölçebiliyor. İşte saniyede kaç tur attığını falan ölçebiliyor. Yani ayarlı motorda diyebiliriz. Buradaki sensör dikkatinizi çekmiş olabilir. Bu ne dediğinizi duyar gibiyim. Bu bir quad R G B sensör. Yani dörtlü R G B sensör. Bu ne işimize yarayacak? Örneğin şu masanın rengini algılayabiliyor. Siyah çizgi takibi yapabiliyor. İşte beyaz zeminde siyah çizgi takibi. İlerleyen Mbot iki bölümlerinde bunlara değineceğim ayrıntılı bir şekilde. Bu ultrasonik sensör ama geliştirilmiş. Neden geliştirilmiş? Bunun sebeplerinden bir tanesi de robotumuzu açtığımızda bu arada böyle ışıkları yanması. Bu ışıklar sayesinde buna Mbot Neo bile diyorlar. Evet, gelelim şu en büyük kısma. Hatta şunu çıkartayım. Hah, bu kısma. Bu kısım ne işe yarıyor? Şimdi bu bizim kontrolcümüz CyberPi. Bunu sonra değineceğim. İşte bu hani gösterdim ya, e, motorlar, işte renk sensörü, ultrasonik sensör. İşte bu sensör değerlerini buradan bakın şu dörtlü sensörden alıp bu kablo buraya gidiyor. Buradan da buraya gidiyor. Yani iki sensör birden haberleşiyor. E peki motorlar nasıl bilgi gönderiyor? Bunların da şurada çok gözükmüyor ama şurada bir e, pinleri var. Bunu kablolarını bağladığınızda buradan bağlıyorsunuz. Böylece bunlar da haberleşebiliyor. Burada M bir ve M iki yerleri var.
Bunlar ne işe yaradığını, bunların ne işe yaradığını söyleyeyim. Örneğin farklı bir robot yapıyorsunuz ve bu şaseyi farklı bir robotta kullanacaksınız. Bunun için hani e, her zaman bu encoder motorlar her yerde bulunmuyor. O yüzden biz daha çok D C motorları tercih ediyoruz. İşte bu D C motorları da bu M bir ve M iki yerlerine bağlıyoruz. Bu sayede bunlar böyle haberleşebiliyor. Ayrıca şurada S, şurada S bir artı ve eksi yeri var. Bunlar ne işe yarıyor? Bu servo motor ve L E D şerit kullanmak için servo motoru işte, e, Arduino başlangıç giriş videomda anlatmıştım. İzleyerek öğrenebilirsiniz. Şaseyi de tanıdığımıza göre, ha bir de şasede son olarak şurada şarj edilebilir bir pil var. Son olarak gelelim CyberPi'ye. Bu CyberPi nedir? Böyle parmak uzunluğunda. İş, kendisi küçük olabilir ama işlevleri son derece büyük. Görüyorsunuz Atari'lerden esinlenerek burada bir joystick. Böyle dikey basılma, sağ sol aşağı yukarı sağ. İşte burada ışık sensörü var. Işıkların hani ışığın kaç de, ne kadar olduğunu falan algılıyor. Burada ise de bir ses sensörümüz var. Ayrıca bunu e, kodu var işte. Kodunu ayarladığınızda böyle mesela hello dediğinizde bunu algılayabiliyor. İki, bir tane üçgen, bir tane de kare buton var. Üçgenin yanında burada çok gözükmüyor olabilir. B yazıyor. Karenin yanında da A yazıyor. Bu B ve A ne iş, ne anlamı geliyor? Mesela işte biz bu bunun kodunu yazarken işte B butonu basıldı, A butonu basıldı diye kodlayacağız. Bu yüzden bunu bilmek önemli. U S B aparatı var burada. Bunun bir ana menüsü var. Ona dönmek için zaten birazdan bunu bağlayıp gücü açacağım. O yüzden e, o zaman göreceksiniz. Burada e, pinler var. Bu pinler ne için? Hani bu şaseye oturtmak için böyle iki parmağınızla böyle bastırdığınızda patlıyor, oturuyor. Evet. Hani ben bunun özelliklerini başka bir videoda değinmiştim. O videoyu sonra atacağım. Bunun bir de uygulaması var. Uygulamadan yönetilebiliyor. O uygulamayı isterseniz ben tablete e, yükledim. Açayım. Evet, uygulamanın adı MakeBlock. Burada M bot iki diyor. Bağlanmamız gerekiyor Bluetooth'tan. Bunun için robotumu açıyorum. Şöyle ışıkları yanıyor.
Evet. Robotumuz açıldı. Burada Bluetooth sembolüne, ha, Bluetooth açık değilmiş. Ne oluyor? Tekrar deneyelim. Bir sorun oldu. İzin ver diyelim. Bluetooth açılıyor. Evet, Bluetooth'a bağlandık. Orada demin bir sorun yaşamıştık. Tabletten ötürü. Burada oyna diye bir bölüm var. Bu bölüme girdim. Sür, çiz ve çalıştır, müzisyen ve sesle kontrol var. Şimdi ben burada çok fazla sürmeyeceğim. Çünkü alanımız biraz dar burada. Süre tıkladım. Çok güçlü. Halıda bir deneyelim. Halıda yaparsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Bayağı hızlı robotumuz. Burada şöyle koşan bir tane adam sembolü var. Robotumuzu buraya kadar koydum. Bayağı bir ileri gidiyor burada. Şöyle bir döndürme sembolü var. Şurada bir dans ettirme sembolü. Şurada bir gülme sembolü var. Buna da bir tıklayalım. Komik bir ses çıkarıyor kendisi. Tekrar yapıyorum. Böyle gülüyor. Şöyle başı dönen bir tane sembol var. Bir tane de şöyle mavi düşünen bir adam sembolü var. Son teknoloji harika bir şey. Bu arada şöyle biraz döndüreyim robotu. Robotun şuradaki e, şurada R G B ledleri var burada. Burada böyle ışığını değiştirebiliyorum. Çiz ve çalıştır modu var. Burada robotun izleyeceği yolu çiziyorsunuz. Ben bunun mantığını... Evet, çiz ve çalıştır bölümündeyiz. Ee, burada robotun gideceği yolu kendimiz parmağımızla veya başka bir şeyle çiziyoruz. Şöyle bir çizgi çizdim.
Biraz fazla gidiyor robotumuz. Hani bu çok önemli bir şey değil. Çok iyi gitmiyor. Hani tam anlayamadım burayı. Müzisyen bölümünde böyle bir piyano çıkıyor karşımıza. İşte böyle müzikler çalabiliyoruz. Burada hazır müzikler var. Burada doğum günü şarkısı var. Burada böldüm. Son olarak sesle kontrol bölümü var. Örneğin turn left, turn left. Biz burada tabii e, Makeblock'a mikrofon erişim iznini vermeyi unutmuşuz. O yüzden maalesef ki yapamadım.